Selam millet. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Haydi bu oyun olsun dedik. Yanımda Mustafa B. Hiç duymadığınız Emirhan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk da Ege atlayacaksın inşallah.
Hoş bulduk. Her videoda ben varım.
Dur lan, atlıyoruz mu? Ha, ben demiş. Arkadaşlar e, Emirhan konuk değil. Emirhan bizim ekipten ama şu an bilgisayarı bozulduğu için serviste. Geldiğinde o da beraber G T A beş videolarına falan hepsine katılacak. Şu an P U B G Mobile videosu çekiyoruz. O da telefondan giriyor.
Beyler bir rota yaptım. Şöyle bakarsanız map'ten.
Yok ya.
Dur bir şey alıp gideceğim şu evden. Bir şey alıp gideceğim.
Ya sen aha altı x buldum şu evin çatısına, ben gidiyorum abi.
Hangi ev hangi ev?
Bu, benim olduğum evin işte üst katına nasıl çıkıyoruz ben onu bilmiyorum da. Bu evin üst katı yok. Merdiveni yok daha doğrusu. Şu kenarlardan falan mı çıkıyoruz acaba?
Mobil çok alışkın değilim. Kötü oynayabilirim.
Ulan nasıl çık? Aa, buradaymış lan. Lan adam aldı ya, aldı ya. Hayır ya.
altı x değilmiş ki iki x'miş.
Boş ver. Ben sen işte senin dikkatini dağıttım anlasana.
E, bu arada benim bilgisayarım gelince e, Valorant videoları da gelir.
<laughs> Lan Valorant daha çekmedik. Seni bekliyoruz. Sen de gel, hep beraber çekeceğiz. Sen geldiğinde daha doğrusu G T A videosu falan da çekeceğiz. Dur bakayım, bu ikisinin namlu ucu var. Okey. Şimdi bir vektörlü bir idare edelim.
Yani.
İlla ki bir silah buluruz.
Craft silah çıkmıyor derken M dört buldum.
Ya. Ben de M dört yüz on altı buldum. Ya benim geldiğim eve gelme işte.
Bir şeyler kask bulmuşum, haberim yok.
Aa, dikenli tuzak. Hadi alalım. Köprüye ama dur lan, Livik'teyiz lan. Ne köprüsü?
Uf, onunla bir köprü tutulur var ya eğlenceli be.
Of. Müthiş olur. Militeriden gelenlere bam bam.
Hmm, döşeyeceksin her yere.
Ya bu taktik nasıl oluyor ya? Şöyle çıkalım.
Uzun sürdüğü için çekmedik.
Arkadaşlar bir de açıklamadaki Discord linkine gelirseniz beraber oyunu da oynayabiliriz.
Ah be, hiçbir şey yok.
Yani Discord'umuza gelirsiniz. C dokuz diye bir Discord'umuz var.
Hem arkadaşlar ee, ben bir konuğum.
C dokuz değil.
Arkadaşların videosuna konuk aldım.
Hmm.
Kendi açıklamaları yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ben konuşmuyorum.
İki tane var.
Evet arkadaşlar. Enes'le, ay Enes demişim.
Emirhan'la Mustafa'nın dediği gibi Discord adresimize gelirseniz. Burada ayak sesi var.
Tamam. Ege Baki YouTube. Ege Baki işte.
Gelirseniz. Ege Baki diyeceğim.
Ege Baki YouTube.
Ee, gelirseniz beraber oyun oynarız. Evet, Kar doksan sekiz buldum. Benim aşkım buldum. Ben daha ne isteyeyim.
dört x vereyim mi?
Adam vardı bu arada.
dört x olur. Dur bakayım bende var mı?
Gel.
Ben fakırım. Ver bana. Bende iki x var. Bu arada adamlar etrafımıza dolaşıyor beyler.
Sen ayak
Baştan söyleyeyim.
<laughs> Evet.
ayak ayak sesi var, onu vermiyorum.
Ben o yüzden korkuyorum.
Nereye attın lan? Lan nereye attın?
Atmadım dört x'i, vermeyeceğim, vazgeçtim.
Ulan ben de bekliyorum ki de bir envanterde ne zaman atacak diye. Şu adamları bir keselim de ya ben. Şu arkadan aynen şu taraftalar. Haritadan bu tarafta gözüktü. Aman ha çatıda.
Ya çalma ya.
Şuraya bomba atmam yok mu peki?
Bir şey derdim de videodayım neyse. Videodayız.
Öyle oyunda o güncelleme gelmiş oyuna yani.
Hmm.
Ben normalde bir emülatör oyuncusuyum. Ama şu an mobilini oynuyorum yani tam performans gösteren.
Lan o uçak nerede?
Ya niye Craft böyle kupkuru ya, adam yok.
Yani normalde hep adam attı.
Aha drop tam yanımıza attı beyler. Drop tam üstümüze attı.
Hani ne kanka? Aha gördün mü?
Ee, baştan söyleyeyim, Groza benimdir.
Watch out!
Ben A V M'yi alırım. Bir de A V M almayacağım.
Avuk benim.
A V M almayacağım.
A V M'yi ben alırım oğlum. A V M'yi ben alırım. Groza ile A V M benim. Ya sen...
Aa, emülatör oynuyorum.
Tamam, avuk benim.
Nerede lan bot? Aa şurada gördüm. Tamam sıkıntı.
Ondaki berili alsam mı ya? M dört yerine. Lazer scope olan var mı?
Yok. Benim yok.
Lazer scope yok. Bir saniye ilk ben bir açayım.
Ha, o zaman almayacağım berili.
Bak ilk ben bir açayım bakayım. Tamam mı? Allah aşkına bir gelmeyin.
Okey bak bak.
Ee, abi ben ne sen bana ne kalırım?
Ee, A V M var.
Avuk benim. Avuk benim.
A V M var.
Tamam A V M'yi ben alayım ya. Bana bir şey kalmadı çünkü.
Al o zaman. Al o zaman A V M'yi. M yedi yüz altmış iki X T'yi alayım mı ben?
Avuk yok. Al.
Kan al al kimse.
Önemli değil.
Ben alırdım da lazer scope yok.
Tamam alayım. beş elli altı isteğini atarım.
Al çok iyi olur.
Ben ben elli tane var.
Ben alırım.
elli tane var.
Atın.
Aldım ben.
Doyasıya. Bunlar size dünyalar kadar yeter.
Hayvan gibi beş elli altı aldım adam.
Bu arada az bir şey yedi,
Oğlum ben çok kötü rota yaptım. Bir dakika. Şu rotayı sil.
çok az bir şey yedi altmış iki
Bakın ne yapalım?
I got supplies.
takviyesi alırsam iyi olur. Ta-, az bir şey takviye.
Şuradan şuraya gidelim abi. Bak oradan oraya
Nereye?
yedi altmış iki bıraktım burayı, istiyor musun Ege?
gidelim.
Oğlum getirsene ya.
Gel gel.
Orada mı ben bu?
Beyler bakın rota çiziyorum.
Getiriyorum tamam.
E, buradan Mistain'e gideceğiz. Eğer ki Allah'ın Mistain'i geçerse Power Plant'e gidelim. Şöyle yani.
Bu arada bende hiç scope yok beyler ya.
Şöyle oynayalım.
Hiç dört x'iniz falan yok mu? Karda iki x var.
Marked a location.
Şurayı hiç yakınlaştırmıyor neredeyse. Şuradaki evleri lootlasak mı ya? Bir scope bakalım. Gelin gelin beyler buraya.
Kanka bana bir scope'ları bana lazım yani.
İşte gel bul arayalım. Ben neden buraya çıktım? Dikey tutamak en az sektiren değil mi?
Aynen kanka.
Hı hı.
O zaman şunu yarım tutamak yiyeyim ben.
Alana gidelim. Aynen dediğim gibi oldu.
Tamam gideriz.
Power Plant'e de alacak oyun.
Ege al şunu Ege Ege al al. Ege.
Ya oğlum dur dur şimdi verirsin dur. Şu yukarı bir çıkalım da scope arayalım. Scope kalmaz ki adamlar burayı lootlamış.
Bir dakika benim iPad'im benim iPad'im şu anda şarj olmuyor.
At bakayım. Bu lan. Çok az geldi bana bu. Size mi sıkıyorlar?
Allah.
Bir şey yapayım, Emirhan çatışıyor. Emirhan'a gel.
Ha, bot bot adamlar bot.
Bak tamam. Scope varsa çok iyi olur.
Beyler A F K'ydım, şarj değiştirdim hemen. Geri geldim. Şurada bir şey var. Bunu aldınız mı? Güzel.
O benim. Çalarım.
Çok iyi.
İkimiz olsun bari. Aa scope.
Bir kilo alamadın onu ben baydığım için kill bana geldi.
Vallahi.
Hayır. Abi yine üstümüze drop attı. Şansa bak. Gelin gelin drop abi. Drop direkt drop. Scope çıkarsa bana verin.
<laughs> Araba araba araba.
Araba araba. Neredesin neredesin? Siz benim yanıma gelin yavaş yavaş.
Emirhan ölecek.
Siz mi çalıştınız az önce?
Evet.
Nerede adamlar tam olarak bana bir işaret atın. Ben drop'a geldim beyler.
Keşke yanıma gelseydin. Emirhan adamlar var burada.
Geldim geldim. Yine şarj değişikliği yaptım. Bir sıkıntı oldu da.
Ben drop'a geldim beyler.
Tamam.
Uy uy uy.
Bu arada arkadaşlar e, webcam siparişi verdim. Facecam'li videolar gelebilir söyleyeyim.
Araba geliyor. Emirhan, Emirhan.
Abi hiç yok ya, hiç yok.
Gördüm.
Nerede ya? Araba nerede? Gel de bulalım.
Adam bana A V M dendi arabada.
Mustafa var ya ne diyor?
Sıktım ona baya.
Canı az değil mi onun?
Dur ben hemen şu altı x
Ee,
Mesela benim ayarlarım gitmiş. Ben sağa sola eğim yapamıyorum.
okay, ayarladım şunları. Geliyorum yanınıza.
Allah Allah. Oo, beyler beyler çabuk gelin. Beyler çabuk gelin. Beyler iki taraftan sıkıyorlar. Acil acil acil. Geliyor bana. Sıkıyor şu an. Bir tanesi de evde.
Ben seni sisledim.
Bir tanesi evde. Mesela koşuyorum ya. Şu an sise giriyorum. Girdim abi sise.
Nerede?
Get in the car.
Evde.
Bir tanesini aldım da.
Evden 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 sık evden sıkıyor.
Ah.
Neyse kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Sağlık olsun. Arkadaşlar bu P U B G Mobile'ın bölümü de bu kadardı.
Yani.
Birinci olamasak da hani çatıştık. Ben yine sıfırleş. Ben kötü oynuyorum. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Bu yeni güncellemeyi ben sevmedim ya. Tüm ayarlarım gitmiş benim.
Kaç tane?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beyler sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Derken oldu. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz ve bay bay.
Hoşçakalın.